Az siktir, Volibear oyunu bitiriyor. Az siktir. Volibear oyunu bitiriyor. Ay. Böyle bitemez. Böyle bitemez. Böyle bitemez. Böyle bitemez.
Hayatının damla damla akışını izle.
iki adet dört yüz R P çekilişi yapıyorum. Videonun sabitlenmiş mesajlarını okuyup R P çekilişine katılın. Bol şans. Sapık herif ya. Aynı maçı oynamıyoruz mu kazanmak için? Niye yalan atayım adama? Yardım edebilsem yardım ederim adama.
First blood. An enemy has been slain. Enemy double kill.
O base damage neymiş ya öyle? Volibear'ın E skill'inin. Ah siktir ya. Onu yemesem kesmiştim. Geriye doğru klik attım spacing yapmak için ama biraz daha geriye doğru klik atmam lazım. Kötü minyon kestim ya.
Enemy killing spree. An ally has been slain.
Ama yani bu minyonlar... Aman. Taliyah iki sıfır oldu. Benim jungle'ım sıfır bir oldu. Yine aynı şey mi yaşanacak şimdi? Vallahi yine aynı şey mi yaşanacak? Gideceğim A D carry falan oynayacağım ya. Değiştirelim bari, eğlenelim.
Enemy rampage. You have slain an enemy. Been slain.
Zed'e bakar mısınız?
Enemy killing spree.
Adam
An enemy is unstoppable.
altı dakika içerisinde Kled koridorunda iki kere topa tıkladı.
You have slain an enemy.
Yani ben bu adamı öldürdüğümde şu an mutlu değilim. Daha da sinirlendim. Normal mi? Bu ne? beş kişiler mi burada? İnanırım bu arada beş kişilerse.
You have been slain. An enemy has been slain.
Az önce ignite atmadım bu arada. Ben mi yanlış gördüm? Bu ekstra playleri yapıyorum ki en azından maçı öne geçe geçerek bir şekilde kazandırabileyim. Yoksa dediğim gibi minyon keserek kazanamayacağız.
An enemy is legendary.
Sadece koşup ölüyorlar. Deneyim de oynatmazlar. Evet. Oynatmazlar. Doğru diyorsun.
Shut down.
Bana ölmemek için gidip Senna'ya öldüm. Yapacak bir şey yok. Geriye dönsem bu sefer, ta- takip etsem geriye dönecek bu sefer. Maçları kaybediyorum. Ben bunları kaybetsem çıkamayacağım anlamına gelmiyor. Çünkü her maçı iyi oynarsam bunu kaybedersem diğerini kazanırım. Diğerini kaybetsem diğerini kazanırım vesaire vesaire. Kendine odaklanman lazım. Çok takılma yani maç kaybetmene. Elbet yükseleceksin. İyi oynarsan eğer elbet yükseleceksin. Çıkan insanlar çıkıyor sonuçta. Senin gibi maçlar yaşıyor onlar da. Yalnız değilsin yani bu konuda.
Down. You have slain an enemy.
Nice
Your team has destroyed a turret.
brother. I don't think you win this, brother. Brother, I don't think you win this, brother.
Killing spree. An ally has been slain.
Konuştum bakalım ne, ne diyecek acaba?
Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Down. Kill.
Bok gibi oynadım bu arada ya. Rezil oynadım yani. Lee Sin nereye gidiyorsun? Lee Sin jungle ejderha burada Lee Sin. Adam top lane'e red'i almaya gidiyor. Bütün takımı öldürdüm az önce. Adam red almaya gidiyor. Şaka gibi değil mi? Red almaya gidiyor adam. Bütün takımı öldürdüm. Red almaya gidiyor adam. Yere göstermek zorundayım. Ejderhanın yerini göstermek zorundayım. Ghost'um ve Ignite'ım gelene kadar savaşa katılmayacağım.
Bunlar önemli benim için.
An ally has been slain.
Ghost ve Ignite benim için önemli.
Shut down. Godlike.
Zed de gelecek buraya. Hala az önce tek attı bana değil mi? Yanlış görmediysem. Evet, bayağı fazla vurdu. O zaman ona da bir eşya almamız gerekecek. Taliyah için de eşya almamız gerekecek. Ghostlanmayalım diye gözükmüyor map'te. Bakmasınlar jungle'ın nerede ona. Pek bir önemi yok jungle'ın nerede onu görmedim gerçi bu maç.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Nice. E sen neye öldün kanka?
Your turret has been destroyed.
Lee Sin neye öldü?
Enemy double kill.
Oy oy, adamlar kahrından ölüyor. Ben anlamıyorum şu an. Vallahi kahrından ölüyorlar. Ne kim ne vuruyor size? Nasıl ölebiliyorsunuz ya? Çok acayip bir durum ya. Vallahi çok acayip bir durum.
Your turret has been destroyed.
Harbiden çok acayip bir durum ya.
Legendary. Double kill.
Başla, başlayın geleceğim. <laughs> Başlayın şuna ne olur. <laughs> Yani bir tahmin sadece.
Ally has been slain.
Ufak bir tahmin yapıyorum sadece. Oliver de bakın ne kadar güzel League of Legends oynuyor. Gördünüz mü?
Your inhibitor has been
Kled'in çok erken ulti atması lazım ama geç atıyor.
enemy rampage.
Oliver de mesela bu maçı kazanmayı hak etti. <laughs> Nashor'u almış, side lane'den minyonlara vuruyor. Ben buraya tak katılmazsam bu çocuklar takım savaşı kaybedecek. Buraya gelirsem, gitmezsem bu sefer oyunu bitirecek. Gözü boklu değnek yani kısaca.
Your turret has been destroyed. Legendary.
Oğlum bu niye bu kadar zor lan? <laughs> Maçlar. Neyi yanlış yapıyoruz? Niye böyle? Bugün bugün niye böyle oldu? Ben çok rahat bir şekilde yükseldim. Niye böyle oldu bu? Ama zorluyorum yani şu an hatalar için. Ekstra zorluyorum hatalar için şu an.
Has been slain.
<clears throat>
Your turret has been destroyed. An ally has been slain. Your inhibitor has been destroyed. An enemy has been slain.
Mamurtus mu almış o?
Down. An ally has been slain.
Mamurtus alacak daha doğrusu, daha almamıştı. Alacak yani. Ne çok seviyorlar chat yapmayı. Hayvan gibi kaybediyorsun. Hayvan gibi kaybediyorsun. Ne E kankası. Hayvan gibi kaybediyorsun. Hala E kanka yazıyorsun. Yani çok acayipler ya. Peynir teşekkürler.
Your turret has been destroyed.
Altı için teşekkürler. Boşta mı attı az önce onu? Seraphine ultiyi boşa mı fırlattı? Seraphine ultisinin nasıl çalıştığının farkında mı? Engage'de de disengage için kullanması gerekiyor. Mesela şu an belki atabilirdi.
Slain.
My bad burası. Ha, sorun yok, zaten bitmeyecek maç.
Has been destroyed.
Devam eder diye düşündüm. Şu hareketlere bir bakın ya. Şu hareketlere bir bakın. Adamın hareketlere bakın bir ya.
Your inhibitor
Ha bitecek çünkü Kled de mi tutamıyor?
Yeterince minyon kesemiyorsun, sorun orada.
Ha. Yeterince minyon kesemiyor muyum? Allah mantıklı bir şey söyledin kanka. Ne yalan söyleyeyim. Ayaya ayaya Sera. Tek başımıza bir şey yapabilir miyiz buraya? Şuraya. Başka şansımız mı var anasını satayım, şuna bak. Nereye gidiyor ki maç? Aldılar zaten. Birazdan hepsi Malmortius çekecek. Dört yerden inhibitor açık, hala jungle kampı alıyoruz. Arkadaşlar dört yerden inhibitor açık. İnhibitor minyonları bu, bunların on beş katı daha fazla X P ve para veriyor. Hala jungle kamplarına vuruyor Kled de şeyde.
Ve yani Lee Sin'e bak, Clay'e bak. Lee Sin nereye gidiyor bak. Bak bak bak. Ya bre aman. Benden başka kimse minyon kesemiyor. Ben de artık kesemeyecek hale geldim. Şuna bak. Hocam adamı kendi base'ine itmedin mi Lee Sin? Lee Sin adamı kendi base'ine gittin, ittin, bize atacaksın adamı. Kendi base'ine değil. Bu ne? Ananı avradını, şu karizmaya bak. Kule açıldı. Merkez açıldı.
An ally has been slain.
Dayan. Ah yapma, ölüyorum. Ah yapma. Yani o kadar inhibitor minyonlar açık, hala da bizim çocuklar eşya bitiremedi. Ne kadar geriye düştülerse artık Seraphine falan baksanıza. Minyon sayıma bakın. Hala yani ne alayım ben şimdi? Söylesenize bana be. Enişten bayıldı. Lee Sin doğdu bu arada. Lee Sin helal olsun be sana. Kled'i öldürteyim mi? <laughs> Dur ölecek gelecek, dur dur dur. Dur dur, Allah cezanı vermesin, dur. Dakika otuz altıda üç eşyası var, evet. Maalesef. Üzücü bir durum değil mi? Sen onu adamlar geriye çekilince attın ama bir tanem. Adam gitti yani. Adam evine döndü. Çocuk sahibi oldu. Öldü. Geri geldi. Yeniden canlandı. Sen sonra ultiye bastın.
Enemy has been slain.
Ha, Lee Sin'cim gelecek, gelecek misin bana doğru? Gelmeyecek misin? Oo, faker mısın peki? Gerçekten de öylesin bu arada. Gerçekten de öylesin bu arada.
Shut down.
Özür diliyorum.
An ally has been slain.
Ama buradan oyun bitmesin, tamam mı? Hadi bakalım. Drake ha, aynen Drake. Bu şarkıcı olan Drake mi? Aferin oğlum sana. Sana aferin oğlum sana. Beni beklesene amık. <laughs> Benim küfür peki. Çok yani sert bir küfür oldu.
Oo, Sera Queen. Sera Queen. O Malmortius kalkanı ne? Eniştem bayıldım Malmor Malmortius kalkanından. Allah. Allah. Ayı. Okey Lusin. Okey Lusin. Bombastik.
Enemy has been slain.
Aşo. Winnable, winnable lesson. Woo. Winnable lesson. Let's go. Aa, sonunda otuz sekiz dakikada üç tane inhibitor farmı ala ala bizim çocuklar sanırım artık e, eşya alabilirler ve eşyalıkları için hasar vuruyorlar. Ben mi yanlış görüyorum? Oyunu otuz sekiz dakika boyunca beş yüz C S keserek tuttuk. on sekiz kill sıfır üç ölüm.
Destroyed a turret.
Allah'ıma şükürler olsun ki bizim çocuklar artık hasar vurabilirler. Çünkü yaklaşık yirmi dakikadır, yok otuz dakikadır full build'im değil mi? otuz dakikadır full build'im aynen.
Turret.
Bakın parama bakın bu arada. Parama bakın. Ve iksir alıyorum sürekli yani. İksir almasam altı K falan param olacak şimdi benim. Bizim, bizim çocuklar. Bizim çocuklar. Beyzat. Allah'ın adını verdim Beyzat. Ba- Ne olur kaç ya. Ne olur kaç ya. Zengin oldum sonunda. Fena bayıldı.
Shut down.
Eniştem bayıldı. Vur. Helal lan sana çocuk.
Spree.
Helal lan sana. Listen. Siktir git lan.
Double kill.
Az siktir, Volibear oyunu bitiriyor. Az siktir. Volibear oyunu bitiriyor. Ay. Böyle bitemez. Böyle bitemez. Böyle bitemez. Böyle bitemez. Amık, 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 amık. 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 Yanlış yerde duruyorsun Sera. Amık.
Wonderful.
Minyon sayıma bak. <laughs> Skoruma bak. bir T R, bir T R maçını kazanmak için böyle mi oynamam lazım? Gerçekten bir T R maçını kazanmak için böyle mi oynamam lazım?
Oğlum bitti zaten. Adamlar on sekiz level, her, herkes full eşya zaten. Malmortius'u üç buçuk K kalkan veriyor, şuna bak. iki bin altı yüz shield diyor adam yani. Talya ulti bakıyor bak. Valla Ejder gidecek, yüzde yüz Ejder gidecek. Buna savunma şansımız yok. Bir de Malmortius aldı adamlar. Ee, muhtemelen hasarım yetmeyecek işte bir zamandan sonra kazanacaklar yani. Belli, tek başına olduğunuz zaman böyle oluyor işte. Daha yani benim bu oyunda yapabileceğim bir şey kalmadı yani. Minyon kesmek, adamları öldürmek, hasar vurmak, ölmemek. Dakika yirmiden beri full build'im zaten. Daha bir şey yapacak bir şeyim kalmadı artık. Hala daha full eşya değil takım arkadaşlarımız. O kadar kötüler ki yani. Bir de bir tek benim karşımdaki adam şey. Engage mi attı az önce o?
An enemy has been slain.
Sen ne yapıyorsun sen? Komik olan nedir? Ha? Komik olan nedir? Ben de güleyim. Vlad size çıkmayın sakın diye yalvarıyor değil mi? Böyle bir akustik galiba. <coughs> Selamlar. Big up, teşekkürler. sekizinci ayın kutlu olsun.
Enemy has been slain.
Kaça kaç gittik? Biz ne yani, ben ne yapacağım? Adım at- yani adım atarsam Volibear oyunu bitirecek. Çünkü Volibear tutacak güce sahip olan kimse yok benden başka. Gerçi ben de tutamam herhalde artık. Lee Sin yani dakika kırk oldu hala da full eşya değil değil mi? Evet değil. Dakika elli dakikada çocuklara oyunu oynatıyorum, hala da adamlar full eşya değiller. Şunu sokuyorsun ya. Kendini pozisyona niye sokuyorsun be oğlum ya?
An enemy has been slain.
Canım benim ya.
An enemy has been slain.
Your inhibitor has been destroyed.
Yani yediğimiz hasara bak ya. Artık herkes full build olduğu için almasınlar inhibitor ya. Alacaklar galiba. Bunu savunman lazım.
Killing spree.
Yanlış şeye gidiyoruz.
I am truly alive.
Aa, bottan açılmış zaten inhibitor. Whee! Taliyah canlı ultiyle gelebilir. Benim iler ilerlemem lazım. Kled ve Senna, Kled ve Seraphine, hatta Lee Sin.
The skies will rain red.
Ghost basmaya yemin ettim. Abicim canım benim. O pozisyonda niye ghost basayım? Çok daha önemli pozisyonlar olacak. Ben orada o adamlara niye ghost basayım bir tanem? kırk beş dakikadır oyunu tutuyorum ki doğru kararlar vermişim değil mi? Bırak da ben oynayayım oyunu.
Hearts beat together.
Bırak da ben oynayayım oyunu.
No one commands me.
Seraphine'in oynayışa bak. Yani nasıl dakika ellide adamların base'ine tek başına nasıl girebiliyorsun mesela? Dakika ellide adamların base'ine nasıl tek başına girebiliyorsun ya?
Much blood waiting for
Hiçbir manası yok. Hiçbir manası yok. Gerçekten.
Rampage.
Buraya gel. Buraya gel.
This is
Bak. Kalemi öleceğim. Okey.
ruin.
Seraphine canlı olsa maçı bitirecek. Seraphine canlı olsa maçı bitireceğiz. Koşup ölmese.
Slay my thirst.
Your team has destroyed a turret.
Bitmez bu adamlar, bitirebilir mi? Bitiremez bence ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
Aha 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 ne diyorsun ya? Ölmezlerse bir de var ya.
Enemy has been slain.
Kazandık mı lan?
Down.
Allah aşkına ne olur ya. Bak kazandıysak gerçekten
Eight.
Lord.
Your team has destroyed.
inanamıyorum şu an ya kazandıysak. Yoruldum ben mental olarak. Vallahi yoruldum.
Team has destroyed a turret.
Kazandık mı? <laughs> Aa, Vlad'a gerek yok. Az önce kadim ejderhalı adamları öldürmedim mi ben üç kişiyi? Ben üç kişiyi öldürmedim ama ben mi yanlış gördüm? Vlad'a gerek yok. Eline sağlık Kled. Çok, Kled çok iyisin ya. Eyvallah eyvallah.